Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoşgeldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi altıda paket açılımı yapacağız. Ee, yine bir seri halinde biriken tek bir paket açacağım. Videonun başlığı da o olacak. Şimdi on bir tane altın oyuncu paketi açmak biraz zorlayabilir takımı. Ama benim tercihim bu yönde olacak. Tabii serverda izin verirse. Evet, şu an bir dondu. Bekliyoruz arkadaşlar. on bir x altın oyuncu paketi serisi açacağız. on sekiz tane var arkadaşlar. Bayağı zor da olsa açtım. Her pakette üçer dörder tane kopyaya gidiyor arkadaşlar. Bu hızla çabuk doldurur orayı.
Bu da Bruma kopya olarak geldi arkadaşlar. Paket açılımında paketlerin, bu videoda açacağım paketlerin yarısına gelmek üzereyiz. Çok yüksek bir öğe gelmedi. seksen ikilik oyuncu geldi en yüksek. Zaten bir tane nadir çıkıyor buradan. Yine bir seksen iki geldi. altmış yedi oldu arkadaşlar kadro kurma alanındaki oyuncu sayımız. Son dört tane on bir X paketi. Paket açmaya devam ediyoruz. seksen ikinin üstünü çekemedik gördüğüm kadarıyla. Ve son on bir X altın oyuncu paketini açıyorum. seksen üç Modric geldi arkadaşlar. Videoyu burada tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.